Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Biz bugün annemle sudoku oynayacağız.
Evet, sudoku oynayacağız. Sudokumuz burada.
Buradan.
Çıkartmalarımız da burada.
Ha.
Şimdi
Şimdi ne yapacağız anne?
fil var, maymun var ve tamam.
Dubai var, Dubai.
Şimdi şurada onun çıkartmaları ilkin. Şimdi burada fil varsa yanına ne gelebilir?
Bence mamun.
Maymun altta var ama.
O zaman Duvarşa.
Evet, onu yapıştırabiliriz bence oraya.
Duvarda ver anne bana.
Tamam, bunu yapıştır. Evet.
Şuraya yapıştırdım.
Tamam. Yanına o zaman maymun gelecek o sıraya.
Anne ama en küçük gerekiyor. Biraz büyük olması gerekiyor.
Ama bu kadar anneciğim koymuşlar çıkartmaları. Aa, maymun maymunun yanına gelemez.
Bu ya.
Evet. Peki burada ne eksik?
Ben duvarda.
Zürafa bu sırada var.
Vi.
Evet, fil. Filimizi yapıştıralım. Çünkü orada fil eksik. Aynı hayvanlar aynı sütunda ve satırda olmayacak.
Ne?
Farklı farklı değil mi İlkim?
Hı hı.
Onu da yapıştıralım.
Anne biz bunu bir kere yapmıştı.
Evet, okulda siz renklerle yapmıştınız değil mi?
Hı hı. Bir de bağırıyordu.
Peki burada, evet, şimdi burada ne eksik?
Mamun, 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 mam, mamun.
Maymunu sanki ortada yok mu maymun? Ortadaki ne? Ee, ne gelecek maymunun yanına o zaman?
Tabii bunu teyzen anne dur bir tatlı bundan.
Tamam, al yapıştır o zaman onu.
Hmm.
Ama orada aslan yok ki. Aslan hayır. O oyunda aslan yok. Aslan diğer sudokunda var.
Hmm.
Oraya bu gelecek. Zebra olabilir bu.
Tip tamam, tip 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 tip.
Zebra mı zürafa mı çözemedim bunu. Al bakalım.
Ama tip de var ki burada.
Ama o bu sırada yok. Bu sırada maymun var, fil var.
Ne?
Oraya o zaman. Evet. Peki onun altına ne gelecek şimdi? Fil var.
Vi vi vi.
Fil var.
Anne ama ikisi
Bu sırada ne yok?
bu araba.
Ne arabası? Orada araba mı var ilkim o hayvanlarda?
Burada araba var.
Evet, arabalar orada değil. Biz sadece şu an maymun, fil ve zebra ile oynuyoruz.
Hmm. Ay arkada ne var diyor?
Hadi onu bir bitir.
Bayıt.
Hayır, bu sıraya ne gelmeli? Ya da bu sıraya ne gelmeli?
Hmm.
Zürafa var, maymun var. Altına fil yok. Bence buraya fil gelmeli.
Bir. Ben, ben de onu demiyor muyum?
Hayır demiyorsun.
Diyor. Bu ya bir diyor.
<laughs> Hayır. Peki ne eksik kaldı? Bak bakalım, her iki sırada da bir şey eksik kaldı. Hem burada hem burada. Aynısından hem de.
Annesi bir. Yine.
Maymun olmasın o.
Mamun.
Bence de orada maymun yok. Evet.
Diye bu diyada.
O sırada. Orada neler varmış? Kurbağa, balık ve aslan.
Bayıt. Aslan da bitti. Tamam bu yatayı.
Ne gelir? Aslan mı gelir oraya?
Evet.
Tamam, oraya aslanı bulalım o zaman. Aslan gelsin. Al bakalım aslan.
Aslanı da öğretiyor.
Evet. Yan, araya ne gelecek peki o zaman?
Ayaya bayıt dedi.
Balık gelecek. O zaman oraya da balık yapıştıralım bir tane. Ay, çıkmamış. Al bakalım. Balık. Peki buraya ne gelecek şimdi?
Bayıt.
Hayır. Balık ya var zaten burada.
O zaman eee dedi de Tuba.
Kurbağa gelecek. Tabii ki de kurbağa gelecek. Al bakalım. Burada anneciğim.
Ne?
Tamam. Şimdi boş kalan diğer buraya ne gelmeli?
Hmm, Elma.
Bak bakalım, balık, elma var mı İlkim onda?
Elma.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
<laughs>
Balık var, aslan var.
Bayıt bayıt bayıt.
Balık var.
Aslan.
Aslan da var.
Tuba.
İyi bakmıyorsun bence.
Tuba.
Evet, oraya kurbağa gelmeli.
Yapıştı.
Çıkartayım dur. Peki buraya ne gelmeli?
Tabii.
Balık var, kurbağa var.
Aslan dedi.
Aslan gelir.
Dursun ya da tekrardan üstünde yapıştırayım.
Evet. Aslan geldi. Peki en alta ne gelmeli?
Tabii Tuba bayıt.
Balık gelmeli. Çünkü burada da bu sırada da balık yok. Bu sırada da balık yok değil mi?
Hı hı.
Bunu da yapalım, arkadaşlarına hoşça kaldı.
Sonra tekrardan devam edeceğiz değil mi?
Evet, ederiz.
Herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiler zaten anneciğim, izlediler videomuzu. Hoşça kal demen gerekiyor.
Yaşlıları videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abamızı, apımızı, abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bu kanalaya bir daha gelmesini istiyorsanız buton tuşuna basmayı unutmayın.
Abone.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyor İlkim size.
Ve buton tuşuna basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.